Yaklaşık on beş gün önce manifestomuzda aynen tüm Manisalı vatandaşlarıma aktardığım gibi biz şeffaf bir şekilde bütün sorunlarımızı herkese paylaşacağız ve bu sorunların çözümlerine yönelik de neler yapabileceğimizi şeffaflık içerisinde herkese paylaşacağımı anlatmıştım. Öncelikle iklim değişikliklerinden dolayı ve yalnızca Manisa'mda değil ülkemizde ve dünyamızda kaynaklanan suların, yeraltı sularının çekilmesinden kaynaklı olarak artık sondajlarımızı daha derinlere çakmak zorunda kalıyoruz. Şu anda en son açtığımız üç tane sondajımız iki yüz elli metreden su çekiyor. Manisa'nın bazı yerlerinde dört yüz metre derinlikten bile su çektiğimiz bölgeler var. Bu Gediz'de de yaşanan bu iklim değişikliklerinden dolayı, altyapı sorunlarından dolayı kaynaklanan elektrik kesintileri aslında bizim sondajlarımızdan daha verimli kullanılır hale gelmesine bir engel teşkil etmektedir. Bazı depolarımızda bir önceki dönemden kaynaklanan bakım onarımın yapılmadığını tespit ettik. Ve MASKİ Genel Müdürümüzün önderliğinde bu su depolarımızın bakım ihalelerini gerçekleştirdik. Ve şu anda şehrin genelinde birçok depomuz artık bakımları tamamlanmış durumda. Yaklaşık otuz beş kırk yıl önce yapılmış, o günün şartlarını sağlayan ama bugünün şartlarını sağlayamayan altyapıdan kaynaklanan sorunlarımız var. Asbestli borularımız var. Artık ekonomik ömrünü yitirmiş P P borularımız var, P V C borularımız var. Bunların değiştirilmesiyle birlikte artık bir altyapı seferberliği başlatıyoruz. Branşmanlarda, yani boruların bağlantı yerlerinde birçok patlaklıklardan kaynaklı su kesintilerimiz oluyor. Yaklaşık bin adet branşman değişimi için ihalemizi yaptık, branşmanlarımız geldi. Şu anda tespit ettiğimiz mahallelerde bin adet branşman değişimini yapacağız. Ve sonrasında asbestli borularımız var. İnsan sağlığına zarar veren asbestli borular zamanın teknolojisiyle veya yapım şartlarıyla döşenmiş ama günümüzde ise insan sağlığına zarar verdiği herkes tarafından tespit edilmiş borularının değişimine başlıyoruz. Biz bu çalışmaların hepsini hepsinde altyapı seferberliği olarak başlatıyoruz ama şunu unutmayalım. Bu altyapı seferberliğini tek başına MASKİ ya da Büyükşehir Belediyesi'nin yanında vatandaşlarımızla da birlikte hareket etmeliyiz. Suyun ne kadar önemli olduğunu ve yarınlarımıza bırakmamız gereken ne kadar önemli bir değer olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama özellikle vahşi sulamadan başlayarak evlerimizde açık muslukları kapatmaya kadar uzanan bir Manisalı vatandaşlarımın da içinde olabileceği bir seferberlikle biz bu işi anca bu şekilde başarabiliriz. Çünkü su hayattır. Su yarınlara bırakabileceğimiz en önemli bir emanettir. Bunun bilincindeyiz ve vatandaşlarımızın da bu bilince sahip olmasını istiyoruz. Elektrik kesintilerinden dolayı depolarımız tam dolmuyor. Bu yüzden dolayı şehrin özellikle merkez mahallelerinde gece bir ile dört arasında sularımızı kesiyoruz ki depolarımız sonuna kadar dolsun ve sabah uyandığında vatandaşlarımız susuz kalmasın diye. Bu kestiğimiz mahalledeki vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz. Ama ben buradan da tekrardan şöyle bir yenileme yapmak istiyorum. Ben hiçbir evin susuz kalmasını istemiyorum. Hiçbir işletmenin susuz kalmasını istemiyorum. Ama iklim değişiklikleri ve oluşan bu şartlardan dolayı su kesintileri maalesef olmak zorunda kalıyor. Ve ben bunu size tüm şeffaflığımla anlatıyorum. Evet, biz depoları doldurabilmek için gece bir ile dört arasında kullanımın en az olduğu saatlerde su kesintisi yapıyoruz. Evet, biz asbestli borularımızı değiştiriyoruz, branşmanlarımızı değiştiriyoruz. Yeni sondajlar açmaya, yeni kuyuları tespit etmeye özellikle önem sağlıyoruz. Yeni açtığımız şu anda altı tane sondajımız var.
Evet efendim.
altı sondajımız e, şu anda bitime yaklaştı ve bu çok ciddi bir ölçüde e, su kesintilerinin önüne geçecektir.
Aşaması.
Bu takvim on beş gün diyebiliriz.
Evet efendim. on beş. İki hafta.
on beş gün. on beş gün sonra bu su kesintilerine e, büyük bir önlemde önlem alınacağız. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu bugünün çözümü. Eğer ki suyumuza sahip çıkmazsak, bunları suyumuzu kontrollü kullanmazsak, içme suyu ucuz diye bağımızı bahçemizi sularsak, zeytinlerimizi içme suyuyla sularsak maalesef önümüzdeki yıl yine aynı sorunla karşı karşıya kalacağız. Ve bugün iki yüz elli metreden aldığımız suyu seneye üç yüz metreden alacağız belki. Ve bu su çekiliyor. Sondaj, evet, bunun bir çözümüdür. Ama bunun asıl çözümü el ele verip de suyla birlikte mücadele etmektir.
Bozuk boru bağlantısı olan abonelerin borularını değiştireceğiz. Bu vanalarımızı da geçen haftalarda görmüşsünüz.